Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, on numara çekilişimize hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam on numara çekilişimize özel seksen adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam on numara çekilişinde bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz efendim. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, efendim hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, on numara çekilişimize geçmeden bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. seksen adet top içerisinden makinemiz sizler için yirmi iki şanslı numara belirleyecek ve sizler bu yirmi iki şanslı numara içerisinden on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiyeyi kazanma şansına sahip olacaksınız. Aynı zamanda dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet değerli izleyenler, bu yirmi iki top içerisinden on şanslı numarayı doğru bildiğinizde kazanacağınız bu akşamki büyük ikramiye dört yüz yetmiş altı bin otuz altı T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Bizler çekilişe geçmeden bazı kuralları da sizlere hatırlatmak istiyoruz. Tüm çekilişlerimiz Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabiliyor ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebiliyorsunuz. Değerli izleyenler, şu anda stüdyomuzda saatlerimiz yirmi sıfır ikiyi gösteriyor ve on numara çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplar makinemizin içerisine girdi.
Yüksek hava akımı teknolojisiyle tüm çekilişlerimiz el değmeden gerçekleşiyor. Ve seksen adet top içerisinden makinemiz sizler için birazdan yirmi iki şanslı numara belirleyecek. Ve ilk şanslı numaramız da birazdan ekranımıza düşmüş olacak. yetmiş altı, otuz beş, yetmiş üç, elli iki, otuz üç, yetmiş beş, yirmi dört, otuz bir, altmış sekiz, on bir. Evet, şu anda on birinci şanslı numaramız makine tarafından belirleniyor. otuz altı, yirmi iki şanslı numara belirlenecek ve sizler bu yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. altmış, on beş, on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde dört yüz yetmiş altı bin otuz altı T L ikramiye bedelini kazanma şansına sahip olacaksınız. Tekrar hatırlatalım. on dokuz, kırk bir. Evet, şu anda Milli Piyango T V YouTube sayfasında da canlı yayındayız. Saatler yirmi sıfır altı. altmış yedi. Son altı şanslı numaramız on numara çekilişimizde. otuz sekiz, yirmi dokuz. Son dört şanslı numaramız. Evet, on dışında dokuz, sekiz, yedi ve altı bildiğinizde de hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz değerli izleyenler. on sekiz ve son üç şanslı numaramız. altı, yirmi beş ve makinemiz tarafından belirlenen on numara çekilişimizin son şanslı numarası şimdi ekranımıza düşmüş olacak. Ve on iki, yirmi ikinci şanslı numaramız. Evet değerli izleyenler, kazanan numaralarımızı sizler de şu anda ekranımızda görüyorsunuz. Sizlere tekrar etmek istiyorum. altı, on bir, on iki, on beş, on sekiz, on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz sekiz, kırk bir, elli iki, altmış, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş üç, yetmiş beş ve yetmiş altı numara on numara çekilişimizin bu akşam kazanan yirmi şans, yirmi iki şanslı numarası ve sizler bu yirmi iki şanslı numara içerisinden on şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız ikramiye dört yüz yetmiş altı bin otuz altı T L'dir. Evet değerli izleyenler, çekiliş heyetimize de teşekkür ediyoruz. Bizlere bu akşam çekilişte eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Kapatmadan bir hatırlatma daha yapalım. Bizler şans merkezi olarak kapılarımızı, stüdyomuzu siz değerli izleyenlerimize tekrar açıyoruz. Sizler de bizimle bu çekiliş heyecanını paylaşmak isterseniz sisalsans nokta com adresine girerek seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Sevgili izleyenler, on numara çekilişimiz her pazartesi ve cuma günleri saatler yirmiyi gösterdiğinde gerçekleşiyor canlı yayında. Bu akşam yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle tekrar sizlerle ekranlarınızın başında buluşacağım. yirmi bir otuzda görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.